Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Galaxy A54 5G telefonunu kısaca tanıtacağım. Aldığım teknolojik ürünleri tanıtıyorum sizlere. Bu Galaxy A54 5G 256 GB kapasiteli olanı ben Beko'dan aldım. En ucuzu buradaydı. Hatta yani hepsi burada Teknosa, işte Vatan Bilgisayar, şu bu falan. Ne oldu? Hepsinden yani çok çok ucuzdu fiyatı. Geçen hafta pazartesi günü aldım. Fakat Sendeo'yla geldiği için gelişi yani bir 7 günü buldu. Biz ilçedeyiz. Giresun'un Tirebolu ilçesinde olduğu için ilçeye Sendeo çok geç getirdi. Şu ana kadar gördüğüm tek olumsuz şeyi kargonun geç getirmesi diyebilirim. Yani Arçelik'ten de alabilirsiniz, Beko'dan da alabilirsiniz. Hatta Oppo Reno 7 görmüştüm Arçelik'te. Ben alana kadar 10 dakika içinde kapan stoklar bitti. Çok methettiler. A53'ü yeğenim kullanıyordu. Çok iyi dedi dayı. Ben de ne yaptım? A54'ü almaya karar verdim. Çünkü ne olacak? Önümüzdeki 4 yıl Android desteği, 5 yılda güncelleme, işte güvenlik desteği vesaire verecekmiş Samsung buna. Ondan dolayı ne yaptık? Ben de bunu aldım. Kutuyu açacağım. Biraz inceledikten sonra bu videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar kutuyu tam işte şu jelatinlerini çıkarttım. Poşetlerini. Şurada bakın kutunun açılıp açılmadığını kontrol içinde ne var? Ekstra bir güvenlik önlemi almışlar. Adım adım ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, ne güvenlik etiketlerini şuradaki bakın etiketlerini açtıktan sonra kutuyu dağıttım. Ne kablo çıktı? Telefon, bir de nedir? İşte sim kart iğnesi klasik. Şunu söyleyebilirim ilk görüş olarak. Telefon çok ne diyeyim kaba bir telefon değil. Ele oturuyor. Yani biraz zorlasak böyle tek elle çoğu işlevini kullanabiliriz. Ekstra olarak işlevler için ikinci el olabilir. Ama çok ağır telefon diyemeyim. Tek ilk gördüğüm olumsuz tarafı nedir? Şu arkadaki kamera çıkıntıları. Ona da bir ne yapacağız? Kılıf uyduracağız tabiri caizse. Kılıf takacağız. Kılıf uydurmuş olacağız. Onun güvenliği için diyebiliriz.
Şimdi ne yapacağız? Kutulu açılımını yaptık. Eski cihazımızdaki bilgileri, işte uygulamalar, ıvırı zıvırı, aktarma sihirbazı ya da nesi ise bunu kullanarak aktaracağız. Kutu açılımı bu şekilde. Şimdi arkadaşlar kutuyu açtıktan sonra ne aklıma geldi? Ya dedim bunun şarj kablosu var ama adaptörü yok dedim. Hemen ne yaptım? Bir koşu Turkcell bayine gittim. Dedim orijinal şarj adaptörü istedim. Dediler orijinal, bakın bandrolü de var dediler. Ama nedir? Bunların Samsung'un kendi sitesine baktım. 499 lira. En yakın il merkezindeki bayisine sordum. Yine 499, 799 işte çiftli bilmem neli ıvır zıvır var. Burada kaça aldım? 119 lira. Müthiş ucuz. Tabii sonra telefon yedek parçası satan farklı bir ilde olan bir tanıdığıma sordum. Dedi ki bu bandrol dedi sahte olabilir dedi. Yani onun da dedi farklı versiyonları olabiliyordu. Yani sahte korsan, yani çakma ya da artık ne diyorlarsa öyle bir adaptör olabilir dedi. Ama dedi deneyip görmek gerek dedi. Çünkü fiyata göre çok çok ucuz. Neredeyse dörtte biri fiyatına aldım. Bunu koydum. Şimdi cihazımı kuracağım. Tabii cihazım burada beni bekledi. Kurup tecrübelerimi bir müddet şey yaptıktan sonra videonun devamında anlatacağım. Değerli arkadaşlar, ne yaptım? Kutu açılışını yaptık. Samsung A54'te. Sonra eski telefonumdan yeni telefonuma ne yaptım? Bütün bilgileri aktardım. Samsung'un kendi uygulaması sayesinde yaklaşık bir saat gibi bir sürede aktarımı yaptık. Bakalım. Bundan sonrası telefonumuzu işte kendimize göre ayarlamak olacak. Şöyle göstereyim. Ele güzel oturuyor. Çok da iri bir telefon değil. Ne kalın ne şey. Şöyle bakalım. Tek benim beğenmediğim özelliği şu arkasındaki kameralar çok fazla, bakın çıkıntısı var. Bunda dediğim gibi ne yapacağız? Bir kılıf uyduracağız. Şu çıkıntılar nedeniyle kameralar ne oldu? Zarar görmesin diye. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bence şu anda alınabilecek fiyat performans ürünü. Ben Beko'dan aldım. En ucuz fiyat oradaydı. Fiyat değişimlerini takip edelim. Nerede ucuz bulursanız kaliteli bir satıcıdan bu telefonu alabilirsiniz. Çünkü çok araştırdım. Telefon tamiri yapan Çok samimi olduğum bir kişiye sordum. Alınabilecek fiyat performans telefonları olarak da kendisi belirtti. Arıza durumlarını da belirtti bana. Çok nadir geldiğini, bu serinin <clears throat> çok nadir geldiğini söyledi. Bu sebeple ben de bunu aldım. J7 2 Prime işte bu eski telefonda onun tavsiyesiyle almıştık. Önce araştırıyorum, sonra tavsiyelere bakıyorum. Ona göre telefonları ya da elektronik cihazları yeniliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.